İçimden geldi.
En güzel doğum günü hediyesi.
Sensiz olmaz.
Nerede bu tuvalet? İşte orada. Şunlara bakayım, tuvalete yanaşayım. Aa, Engin Akyürek.
Aa, Erkut Gürses.
Heh, sen beni nasıl duyuyorsun?
İyi duyuyorum.
Ayıp oluyor mu sadece tuvalet?
İnsanlar buraya sadece yakıt almaya mı geliyor? Temiz tuvalet için de geliyor.
Öyle her yerde yapamıyorum. Bir evde, bir Shell'de.
O zaman sahne senin. İçine sinen temiz tuvaleti bulunca içi rahat eden insanların Shell'i. Hep ileride.
Tarzını yenilemek istediğinde Bankkart her anında yanı başında.
Bu sezonda ne varsa Milyoner'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanya var. Uzman yazarların bahis ve bahis altlarının tahminleri bu sezonda Milyoner'de.
Milyoner.
Kullanmadığınız takılarınızı D-Diamond'a getirin, en iyi fiyata dilediğiniz D-Diamond'la değiştirin. D-Diamond, kıymetini bilenlere.